Arkadaşlar hepiniz Beryan Çar kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda PUBG Mobile'dayız ve Vanlı dostum ile beraber 1vs1 maç atacağız. Bence güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Seyir zevki yüksek olacaktır. Çay çorbayı alıp bu videoyu izleyin. Ayrıca açıklamada ve bu videonun başlığında Vanlı'nın kanalını bulabilirsiniz. Dostuma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yakında ona da videolar çekeceğiz. O askere gitmeden böyle videolar çekmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Onun kanalında çekeceğiz, söylemiş olalım. Şöyle hemen Vanlı'yla 1vs1 atmaya başlayalım. Böyle videoların devamını istiyorsanız da kesinlikle yorumlara belirtin Vanlı'yla vesaire. Arkadaşlar şöyle de bir tane ünvan kazandık Vanlı'yla. 1000 puanı geçtiğimiz için bağlantı kısmında partnerlikte 1000 puanı geçtik. O yüzden şöyle bir özel partner kardeş ünvanı geldi. Bu onda da var şu an, çok havalı bir şey cidden. Bunu da göstermiş olalım. Bu bayağı bizim hoşumuza gitti yani. O da kuşandı zaten. Bayağı bir güzel hocam burada. Kardeş yazısı falan ünvan çok havalı diyebilirim. Burada da Vanlı'nın profili görüyorsunuz. Ecel 61 PR kardeş. Evet şimdi arkadaşlar hemen dostumla VS'ye başlıyoruz. Ne silah olacağını konuşmadık ama herhalde M416 falan gene aynıdır. Kaymasız oynayacağız. Kayma yok. Güzel keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Yemeğinizi, çayı, çorbayı alın. Ayrıca Shorts kısmında çok güzel kesitler atıyorum. Shorts kısmına giderek bana destek olabilirsiniz. Orada daha güzel videolar, shortslar geliyor. Şöyle tümünü de açtım. Vanlı duyabiliriz konuşursa. Ben de vurdum, o da. Çok iyi vurdum. Beni oradan çıkacağımı sandı. Çok iyi, güzel. İyi başladık. Şu an iyi gidiyoruz. Biraz da sesi arttırabilirim. Evet, bu şekilde devam. Ah be. Eğimi döndüremedim. Güzel vurdu. Bayağı da vs atmıyorum. Oyuna zaten girdiğim gibi bu videoyu çekiyorum şu an. Bir haftada falan PUBG'de girmiyordum. Şu an devam ediyoruz.
Çok iyi vurdum. Çaprazlama. Bu sefer yemedi, bu sefer yemedi. Çok iyi. Şarjör değiştirirken yakaladık.
Cover me!
Yakalıyordum. İyi yakaladım gene. Lan yeleğimizi alalım. Bölgeyi karıştırdım. Bura mıydı benim? Orası mıydı? Herhalde karşı. Evet, karşısıyım. Çok iyi döndüm.
Reloading!
Vallahi şu an iyi oynuyoruz. İlk elim olmasına rağmen iyiyim bence.
Cover me!
Ya bir haftadır ilk elim yani, öyle söyleyeyim. Çok iyi döndüm be var ya. Orada kafa falan gitti, öyle kurtardık. Hani kafa gitmese. Lan oğlum.
Killing spree for the blue team!
Gene kafa gitti ha. Az daha ölüyordum.
Half of the match is over, and the blue team.
Yapma be. Hemen şuradan.
Gene bir canım kaldı arkadaşlar. Cana bakın. Vallahi sürekli az can.
Fire! Reloading!
Çok iyi. Bu bayağı iyiydi. Ulan burası benim bölgem. <laughs> Ya gene karıştırdım. Gördüm. Aga be. Tam pusmuştum orada, bekliyordum. Yemedi. Arkadaşlar gene bir canım kaldı. Çok şanslıyım ha bu arada ben. Ben ya da çok şanslıyım ya da o hep aynı bölgeye vuruyor büyük ihtimal. Kafa atmadığından da olabilir. Bu sefer kafa attım ama olmadı. Çok güzel. Çok iyi.
Reloading!
Güzel vurdu. Buna yapacak bir şey yok. Yapma be, arkalandık. Desperado gibi bir oradan bir buradan çıkıyoruz. Her yerden çıkma ihtimalim var. Güzel yedi. Ben daha güzel yedim. Ben daha güzel yedim.
<laughs> Bak bu neydi lan? Yanlışlıkla kafama vurdum. Ne oldu orada? Eğim açıp. Ah lan.
With 30 seconds left.
Vuramadım. Kaç canı kaldı ya? Gene bak. Güzel bir vuruş. Hadi son bir tane.
Blue team victory.
Ulan be, bu sefer denk gelmedi. Denk gelmedi. Evet arkadaşlar, böyle bir maç oldu. 16 kill MVP'yim. Vanlı'da 10 kill aldı. Evet dostum 10 kill, ben 16 kill aldık. Oynayışından dolayı da onu tebrik ediyorum buradan. Bence gayet sağlam oynadı. İkimiz de güzel oynadık ve keyifli bir maç olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Dostumla beraber güzel, keyifli bir oyun oynadık. Bizce güzeldi yani. Siz de fikirlerinizi yoruma belirtmeyi unutmayın. Evet Vanlı arkadaşlar eline koluna sağlık vesaire dedi. İzleyenler inşallah keyif almıştır falan. Orayı belki müzikten duyamamış olabilirsiniz. Müziği biraz geç kapadım ama. Evet şu anda videoyu bitirelim. Hepinizi seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi daha fazla Vanlı'yla ve ekiple video istiyorsanız yorumlara belirtin. Like'ınızı atın. Shorts kısmına da gitmeyi unutmayın. Onun da buradan eline sağlık diyorum. Vanlı'nın da eline sağlık. Güzel, keyifli bir vs attık. Bayağıdır da atmıyorduk. Hepinizi seviyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere. Beryan Çar'la kalın.